Ben kumlu bir yer istemiştim sonuçta ama sanırım sahile gidelim demeliydim. Yine de tadını çıkaralım bari. Yakala Donald. Oh, erimiş makarna aşkına.
Oh, şapkam.
Endişelenmeyin. Bunu kolayca düzeltebilirim. Ben hemen olamaz. Hapşu!
Haklısın Daisy. Burası piknik yapmak için hiç de iyi bir yer değil. Burası fazla sıcak.
Aa, hadi ama bence hala burada eğlenebiliriz. Getir Pluto.
Onun yerine biraz marshmallow kızartmaya ne dersin? Oo, bu çok fazla kızarmış olabilir.
Buraya Mickey. Sanırım kalemde biraz kum var. <laughs>
Aa, sorun değil Fanny. Belki pikniğimiz için biraz daha serin bir yer bulabiliriz.
Bir havuzdan daha serin bir yer olamaz. Oh ya, evet, yüzme zamanı. Du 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 du. Du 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 du. <laughs> Hey, bu su biraz kumluymuş.
Sıkı tutunun. Daha hızlı Fanny.
Onları görüyor musun?
Orada, işte oradalar.
Ah, nasıl alacağız? Ulaşılamaz durumdalar.
Mickey, kaşifağını kullanmak için düğmeye bas hemen.
Fanny, direksiyona geç.
Tamamdır.
Hallediyorum. Şimdi anladım.
Acele et Mickey.
Yakaladım.
Yaşasın.
<laughs> Al bakalım.
Oh, biri kurtuldu. Kaldı iki yumurta.
<laughs> Of, ulaşamıyorum. Yumurtalar çok uzakta.
Dayanın Mickey ve Daisy. Sizi foşurdatma gezgin salımla fırlatacağım.
Foşurdatma gezgin de.
Gidiyorum.
Olamaz. Vay canına. <laughs> Daisy bak. Yumurtaları almak için kaşif ağını kullanabiliriz.
Herkes hareketlensin, yumurtalar izlensin, o dinozorlar kaçmasın.
Başardık.
Hadi daha görecek çok şey var. Sıradaki yer en sevdiğim.
Sahnem.
Wow!
Mükemmel.
Vay canına Kora, şu yankıya da bak.
Bu yüzden burası enstrümanlarımla müzik yapmak için çok güzel bir yer.
Vay canına! Bu enstrümanları sen mi yaptın?
Evet, ben yaptım. Benimle çalmak ister misiniz?
Tabii ki isteriz. Hadi çalalım.
Aha!